Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Dudullu Bostancı metro hattındaki Kasım ayındaki olanları Aralık ayında size son durum olarak açıklıyorum. Ayşe Kadın, Kadın İstasyonu'nda havalandırma şaftı kazıları başlamıştır ve sonuncu kazı işlemleri sürmektedir. Makas bölgesindeki ray işlemleri yapılıp Dudullu Bostancı metrosundaki test sürüşleri başlamıştır. Kayışdağ istasyonunda betonarme işleri bitmiş, ince işçilik işleri sürmektedir ve Kayışdağ Mevlana istasyonu arasında lokal testler sürmektedir. İçenköy havalandırma şaft kazıları, çıkış kazıları başlamıştır ve bir yandan betonarme işleri de başlamıştır. Acil çıkış kazıları da sürmektedir. Makas yapısındaki son durumları. Elektronik mekanik sistemleri son durumları. Dudullu ara şaftında kazılar sürmektedir. Dudullu istasyonundaki istasyonu içerisindeki çalışmalar devam ettiği gördüm ve havalandırma şaftındaki kazılarda sürmekte olduğu görmüş oldum dostlarım. Bir dakikalık kısa video olduğu için kanalıma abone olabilir, Minecraft yüksek hız trenleri seviyorsanız ve anlatım son güncel videoları seviyorsanız aylık videolarda tam doğru kanalımdasınız. Sevgiyle sağlıcakla kalınız.